Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte PKX'te size iki tane gizem buldum. Evet. Bir gizemimde, iki gizemimde söylemeyeceğim çünkü sürpriz size. Oyunda söyleyeceğim. Bu ne be? Arkadaşlar o ne be demem sizi şaşırtabilir. Boş verin. Ben yapamadım. iPad kullanıyorum bu arada, o yüzden olabilir. O şeylerin gelmesi. Rahatsız ettiysem özür dilerim. Şimdi arkadaşlar burada Selena Serenat olması lazım. Buraya böyle alacaksınız arkadaşlar, fotoğraf çekileceksiniz. Sonra kısaca söylüyorum burada. Sonra size bu gelecek ve ben önceden ayarlamadım, böyleydi. Sonra böyle Selena Selena ile fotoğraf çekin. Evet, böyle bir mesaj geliyor. Böyle mesaj geliyor arkadaşlar. Bunu da 4000 TL'ye alabiliyorsunuz. Ben şimdi size evde göstereceğim bunu. 4000 TL'ye böyle alıyorsunuz. Yapıştırabiliyorsunuz bir yere. Tabii 4000 TL'nizi harcamayın derim ama alabilirsiniz. Meydan okumalarda çıkıyor. İkincisi ve son olarak ben hemen Minikum'la gideyim. Minikuyla. Bu arada uçan petlerinizle gitmek daha mantıklı. Çünkü orada parkur var. Aşağı iniyorsun. Oradan düşme imkanınız %50. Yani tabii pro olanlar PGX'de. Arkadaşlar bu videodan sonra PKX'de oyunlar var yani şöyle. Şu. Bu oyunlardan hepsine gireceğiz. Yani hepsi değil de yarısına gireceğiz. Hepsini deneyeceğiz. Hepsini değil de biraz işte. Birazını deneyeceğiz. Çok da olabilir yani, çok deneyeceğiz. Ve arkadaşlar size sürpriz olsun. Ben hemen aşağı ineyim. Şöyle. Tararara. Evet. Burada piyano çalabiliyorsun. Minik oğlum gelsene buraya. Orada kal, tamam. Ayakta kal. Yer çekimdeyiz çünkü alttayız. Şarkı da böyle.
Full başka bir şeye bas. Ama arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir daha bu part 2 de gelebilir belki. PK XD'de gizemleri buldum. Part 1 şu an burada sona ermektedir. Niye film bitmiş gibi yapıyorum arkadaşlar. Neyse. Burada arkadaşlar bitti. Şimdi videomuz bu yemek yediğimden sonra video çekeceğim ve o oyunları oynayacağız. Görüşürüz.